Arkadaşlar merhaba, Kripto Çalışan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Wealthoceanes sitesinin 3. ödeme kanıtını paylaşacağım. Arkadaşlar toplamda 1220 TL para çektik bu siteden. Haberiniz olsun. Gerek kuponlar olsun, gerek bizim yatırdığımız küçük miktarda yatırımlar olsun. Arkadaş davet ederek de para kazanabiliyoruz arkadaşlar buradan. Hala kazanmaya devam ediyoruz. O yüzden bu siteyi kesinlikle kaçırmanızı istemem. Ortama bir aydan fazla süredir gidiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bakın, siz burada benim açıklama kısmına bırakacağım ve yorumlarda sabitleyeceğim arkadaşlar. Referans linkinden, referans kodumdan kayıt olduktan sonra arkadaşlar bu siteye bakın arkadaşlar, şurada sıfırlık paket var. Bunu size veriyor. Bunu alıyorsunuz satın almak deyip bunu verdikten sonra arkadaşlar 2 gün içerisinde 30 liranızı kazanıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar bakın burada 2 tane paket var. Bu paketlerden istediğiniz kadar alabiliyorsunuz arkadaşlar. 230 liralık paket 10 lira 35 kuruş veriyor günde. Bu bir ay geçerli. 590 liralık pakette günlük 29,5 veriyor. Burada zaten arkadaşlar aylık gelirlerini görebilirsiniz. Yani 230 lira yatırıp 310,5 alıyormuşsunuz bir ayda. 590 lira yatırıp 885 lira alıyormuşsunuz bir ayda. Haberiniz olsun. Yani 885 liradan 590 çıkarıp karınızı hesaplayabiliyorsunuz. Öyle bir sistem var. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Kimseye yatırım tavsiyesi kesinlikle vermiyoruz. Ya buradan yatırımsız bir şekilde de para çekebiliyorsunuz arkadaş davet ederek. Onu da zaten öteki videoları izlediyseniz haberiniz vardır. Çok fazla sıkmak istemem arkadaşlar. Şu hemen size ödeme kanıtını göstereyim. Şöyle para çekme kaydı. 1227 lira var arkadaşlar. Şöyle bakın. Hatta hesaplamak isteyenler için aşağıdan şöyle yukarıya doğru görüyorsunuz. Burada siz de hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Bütün parayı ödedi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Dediğim gibi kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Herkes alımından, satımından, karından, zararından kendisi sorumlu. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Mesela bir kişiyi buraya davet ettiğiniz zaman bakın burada şu aşağı kısmına indiğiniz zaman arkadaşlar müşteri hizmetleri var. Buradan Telegram'dan mesajlaşabilirsiniz. Veya eğer mesajlaşmak istemiyorsanız burada WhatsApp numaraları var. Belki ben aşağı katarım. Orada işte bu sitenin müdürü falan var, admini var. Oradaki kişilere ulaşarak WhatsApp üzerinden de oradan da kod isteyebiliyorsunuz arkadaşlar. Nasıl kod istiyorsunuz? Bir kişiyi davet ettiniz arkadaşlar siz buraya ve o kişi en küçük paketten de alsa işte 230 liralık ya da 590 liralık bir paketten alırsa size bir ödül kodu veriyor arkadaşlar. Yani rastgele bir ödül kodu veriyor ve ödül kodları arkadaşlar 1500 TL'ye kadar çıkabiliyor. Haberiniz olsun, kesinlikle kaçırmanızı istemem arkadaşlar. Yani arkadaşlarınızı davet ederek bile, yani siz yatırım yapmadan arkadaşlarınızı davet ederek bile buradan sürekli bir gelir halinde para çekebilirsiniz site batana kadar. Haberiniz olsun. Çok fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi zaten buradan şarj etmek kısmından depozit yapıyorsunuz. Şöyle tıklayayım hatta ben.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar burada istediğiniz fiyatı seçiyorsunuz. Deposit yapıyorsunuz. Sonra burada çekil kısmı var arkadaşlar aynı şekilde. Bakın burada benim Enpara, IBAN'ım falan her şeyim var arkadaşlar. Gmail falan var işte. Bunlara giriyorsunuz. Minimum çekim zaten 60 lira. %10'luk bir kesinti yapıyor. Her gün çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Gece de çekseniz çekebiliyorsunuz. Onun haberini vereyim arkadaşlar. Bu kodu, aldığınız kodu buraya gireceksiniz. Almak diyeceksiniz. Sonra size verecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bugünkü de videom bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.